Fakirane vefatından sonraya kalmış ikinci kısmı. Yoksa birinci kısmını büyük ruhlu küçük Ali Ağabey temize çekmiş Hazreti Üstad hayattayken. İkinci kısım ise yine Üstad'ın tensip buyurduğu mektuplar lahikanın içine derc edilerek basılmıştır. <clears throat> Merhum Rüştü Tafral abi anlatıyor. Üstadın işaret koyduğu yerler lahikaya alıp bastık diye. Zaten umum lahikalar yirmi yedinci mektuba dahildir. Yanlış biliyorsun kardeş. Ben onunla ilgili küçük bir kitap okudum. Yani o Emirdağ lahikasını yapanların yazdığı bir kitap, küçük. Kitapçık şeklinde, ufacık. Onların dedikleri filanca, filanca, filanca ağabeyler bir araya geldik. Emirdağ, Emirdağ'da yazılan mektupların hepsini harmanladık, bir araya koyduk. Onların içerisinden seçtik, lahika mektubu oldu. Bu kardeş o kitabı bulsun, okusun. Ben bunu bizzat kendilerinin yazdığı kitabı okudum. Ve maalesef muhafaza edemedim. Nereden bulacağım onu da bilmiyorum. Küçük, gayet küçük. Şu elim kadar ebatında bir şey. yirmi sayfa falan var mı yok mu bilmiyorum yani. on beş yirmi sayfa. Öyle küçük bir şey. Müstakil. Emirdağ lahikası hakkında yazmışlar. Abilerinin isimlerini de yazmışlar. Sungur abi, Bayram abi, efendim Abdullah Yeğin abi, başta Zübeyir Gündüzalp olarak yazmışlar. Şu anda hepsi var da olmayanlar var mı yok mu bilmiyorum. Hepsini tanıdıklarımız. Bir araya geldiler. Emirdağ'da yazılan mektupları tasnif ettiler. Münasip gördüklerini bir araya getirip neşrettiler. Emirdağ lahikası öyle meydana geldi. Bu abilerin tensip edip koydukları risale, şeyler, mektuplar başımızdan gözümüz üstüne istifade ediyoruz. Ediyoruz yani, okuyoruz. Okumacı değiliz. Okuyoruz fakat tasnif, tertip üstada ait olmadığı için o kitaba Risale-i Nur denilmiyor. Yani çok aliül ala olabilir. Şimdi mesela yine bir şey söyleyeyim. Hizmet Risalesi.
Hizmet Risalesi'nden çok istifade etmişim ben. Zübeyir abinin yazdığı Hizmet Risalesi'nden çok istifade etmişim. Zübeyir abinin daha derecesinde seçtiği parçaları koymuş, hizmet rehberi demiş. Ama başına Risale-i Nur Külliyatından demiş. O Risale-i Nur Külliyatı yanlış. O Zübeyir abinin kendi ilmi, kalbi, ruhi vüsatı nispetinde bir araya Risale-i Nur'dan topladığı parçalardır o. O Risale-i Nur Külliyatından değildir. Benim bu dediğimi anlamaları lazım. O günlerde söyledim, hemen arkasına çıktı. Dedim şimdi Zübeyir abinin yazdığı Hizmet Risalesi bir kısım insanları bağlar. Ben de bağladı yani. Bağladı, bağlar ne demek? İstifade ettim yani. Ama yarın başka bir cemaat de kendine mahsus bir hizmet risalesi çıkarır. Bunu daha demez olma, olaydım. Zehra Yayınları kendine mahsus bir hizmet risalesi yazdı. Ondan sonra da başkası yazar yani. Başkası yazar. Yani derece-i fehim neydi? Derece-i e, takdir, derece-i fehim nispetindedir. Derece-i takdir, derece-i fehim nispetindedir. Herkesin fehmi aynı olmayacağına göre, birbirlerinden farklı olacaklarına göre hizmet rehberleri de değişik olacaktır. Onun için de başına Risale-i Nur Külliyeti yazamazsın. Değişik olur çünkü. Emirdağ lahikası da budur. Emirdağ lahikası. Şimdi mesela konferansı sözlerin arkasına koyuyorlardı. Şimdi hala devam ediyorum bilmiyorum.
Envar'da devam ediyor efendim.
Yanlış. Konferans Zübeyir abinin bir üniversitede verdiği bir mevizedir, bir güzel konuşmadır, mükemmel bir şeydir. Ama içinde yanlışlar var. Konferansın içinde yanlışlar var. Ben okumuşum, gördüğüm şey. Mesela Bahtiyar Alman milleti diyor. Halbuki ben Alman milletini hiç bahtiyar görmüyorum. Çirkefin çirkefi, adinin adisi bir millettir. Her zaman. Ve oraya giden Müslümanların da hepsinin şehadeti budur. Orada dört tane adamın e, Risale-i Nur okumasına müsaade etmişler diye koskoca Alman, Alman, pis Alman milleti bahtiyar olamaz. Bazı şeyler var. Onu tenkit için söylemiyorum. Risale-i Nur değil. Sözlerin arkasına konulmaması lazım. Müstakil var. Kitap olarak var. Başımızdan gözümüz üstüne Zübeyir abi bir şey yazmışsa alır başımıza koruz. Ama Risale-i Nur külliyatı değil.
Risale-i Nur Külliyatı değil o. Risale-i Nur Külliyatı dedikleri şey vahiy değil, vahyin vazifesini yapan Bediüzzaman'ın yazdığı eserlerdir. Vahiy değil, vahyin vazifesini yapan Bediüzzaman'ın yazdığı eserlere deniliyor. Risale-i Nur onlardır. Telifi Bediüzzaman'a ait. Tasihi Bediüzzaman'a ait. Tertibi Bediüzzaman'a ait. Bu üç T olmadıkça o eser Risale-i Nur külliyatından olamaz. Emirdağ lahikasını o kitapçı maalesef işte hayatımız çok dalgalı, oradan oraya, oradan oraya e, muhafaza edemedim. Çok küçük, güzel bir kitap. Kendileri yazmış. Şu, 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 şu abiler bir araya geldik. Emirdağ lahikasının, Emirdağ'da yazılan mektupları topladık ve onlardan seçtiklerimizi lahika olarak neşrettik. Şu, şu abilerin yüz bin misli olsa, onların aklının da bir trilyon katı olsa, Bediüzzaman'ın yazdığı kelamın yerini tutmaz. Çünkü Bediüzzaman'ın kelamı da kendisine ait değil. Bediüzzaman'ın kelamı da kendisine ait değil. Eğer kar- aklımla karışsam karıştırıyorum diyor. Risale-i Nur'a aklımı karıştırsam karıştırıyorum diyor. Bu bir mevhibe ilahi. Bu, bu zaman ve kıyamete kadar gelecek ümmete bir rehber, bir mürşit, bir müceddidi din. Abilerin aklı bu işe yetmez. Bizim gibilerin bin mislidir de akılları. Ama asıl akla göre ayıp oluyor yani. Asıl akla göre ayıp oluyor. Ben dediğim bu. Emirdağ lahikası kitap olarak Risale-i Nur külliyatından değildir. Hizmet rehberi Risale-i Nur külliyatından değildir. Bunlar konferans Risale-i Nur külliyatından değildir. Güzeldir, istifade ediyoruz. Emirdağ lahikasını biz burada kaç defa toptan okumuşuz yani. Cemaatte o şeyde dersimizde okumuşuz yani. İstifade ediyoruz. Ama oranın başına Risale-i Nur külliyatından demeleri yanlış. Bu Risale-i Nur külliyatından değil. Üstadın güzel mektupları var, kardeşlerimin, Ceylan abinin var, herkesin var. Okuyup istifade ediyoruz.
Biraz önce okuduğumuz şimdiye kadar tarikat zamanı değil mesele de ikinci Emirdağ'da geçiyor.
Hı? Anlamadım.
Biraz önce okuduğumuz şimdiye kadar tarikat zamanı değil ifadesi de ikinci Emirdağ.
Evet. Bu da Emirdağ lahikasında, ikinci Emirdağ. elliden sonra yazılan bir mektup.
Yiğit Timoç. Peki Müslim Efendi'ye sorabilir misiniz? Hulusi Bey ve Sultan Feyzi Hazretleri gibi zevat Emirdağ lahikasından ders okuyor, okuyorlar mıydı? Nurcuların bu eserden ders okuması hakkında kendisi ne düşünüyor? Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Ben de okuyorum. Bir kere Feyzi Efendi sohbet ediyordu. Feyzi Efendi'nin ders yapma tarzı kitap okuma tarzında değildi. Feyzi Efendi gelenlere şöyle demiş. Gençlere dediği şu. Kardeşlerim, yani onlar artık ne düşündülerse, ne kadar basite aldılarsa karşıdakini, haşa yüz bin defa. Demiş, bir gün Allah verip göstermesin. Deseler ki Risale-i Nur'u kökten imha ettiler. Risale-i Nur diye bir şey kalmadı. Ne yaparsınız? Birbirlerine bakmışlar. Demiş ben otururum, Risale-i Nur'u baştan sona yeniden yazdırırım demiş. Risale-i Nur'un tamamı hıfzımdadır demiş. Feyzi öyle bir talebeydi. Mürşid alim koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun yavrusuna musaffa sütü verir, kuş evladına kay verir. Sultan Hazretleri Risale-i Nur'u ezberinden bilen, ezberine almış. O derecede il, Kur'an ilmine, o derecede hadis ilmine vakıf ve daimi hal sahibi. Benim bu dediğim kelamı bu, bu yolda biraz tetebbuatı olan anlar, daimi hal sahibi. Gel git hal sahibi değil. Daimi hal sahibi bir zattı, sohbet ederdi. Kitap açıp okumazdı. Hulusi Bey de sıraya kordu. Yanılmıyorsam bir defa veya iki defa o sırada Emirdağ lahikasını okuduk. Hulusi Bey'in dersinde. Çok katı konuşamıyorum. altmış senelik mesele. Ama okuduğumuzu zannediyorum. Çünkü iki yüz elli dokuzuncu sayfada Hazret Mehdi ile alakalı bir mesele vardı. Hatta o meseleyi benim küçük kardeşim Recep vardı o gün ilk defa gelmiş. Çıkarttı onu okutturdu. Recep Gündüz'e okutturdu. Eski baskılarda iki yüz elli dokuzuncu sayfadır Mehdi meselesi. Uzun bir mektup. Yani ondan anlıyorum ki Emirdağ lahikasını Hulusi Bey derste okutturuyordu. Bundan başka ne soruyorsunuz biliyorum. Biz de okuyoruz.
Ama külliyat olarak <laughs> onun başına Risale-i Nur Külliyatı diye yazamazlar. Çünkü o eser tertip olarak Bediüzzaman'a ait değil. Nitekim o koydukları mektupların birçoğu dairede birçok sıkıntılara sebep olmuştur. Yani Menderes gibi bir adamı, Menderes gibi bir adamı o mektuplarla öyle bir hale getirmişler ki bütün cihanı İslam için kurtarıcı bir adam. Halbuki Menderes, Allah taksiratını affetsin, samimiyetinin dışında hiçbir varlığı olmayan bir adam. Bediüzzaman gibi bir adam kendisine garanti verecek, yap diyecek, korkusundan yapamayacak Ayasofya'yı açmayı. Ayasofya'yı aç, Risale-i Nur'u serbest et. İki şey söyledi. Yoksa bunlar kendi günahlarının hepsini senin boynuna yükleyecekler ve seni mahkum edecekler dedi. Buna bütün nurcular bilir bu sözü. Ne Ayasofya'yı açtı ne Risale-i Nur'u serbest etti. Belasını da buldu. Benim ölümüm başınızda bomba gibi patlayacak. Benim ölümüm başınızda bomba gibi patlayacak dediği iş vuku'a geldi. Kendisi dört Mart'ta vefat etti. yirmi yedi Mayıs'ta darbe yapıldı. Ve bomba gibi başlarına patladı. Realiteden bahsediyorum, o hadiseden bahsediyorum ben. Hayal konuşmuyorum. O seçtik dedikleri birçok mektuplar maalesef dairede perişanlık meydana getirmiştir. Ama diğer çok kıymetli mektuplarımız da var. Okuyoruz, istifade ediyoruz. Evet, sözü çok uzattık değil mi? Mustafa Bey, senin adetindir zaten. Buyur, altıncı telvihi okuyor.